Bursa Mekan 1326 30 Mayıs 2005. Evet, bu haftaki yerimiz Kozahan. Kozahan'a geldim. Kozahan'ı kısaca bahsetmek istersek 2. Beyazıt döneminde yaptırılan, 1491 yılında hizmete açılan bir han. Hanın içinde de şöyle güzel bir küçük ufak bir mescidi var. İstanbul'daki cami ve medreselerin maddi olarak yardım amaçlı kurulan bir ticarethane. İpek böcekçiliğinin ve kozanın imalat olduğu yer Bursa'da. 2008 yılında İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in de ziyaret ettiği mekanlardan bir tanesi. Aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası alanı içerisinde bulunmaktadır. Aşağıda 40 oda, yukarıda 55 odasıyla bir ticarethane olan Kozahan, geçmişten günümüze hala ticaretini korumaktadır. Şu an aşağıda bulunan kafe ve el sanatları bölümü sergilenmektedir. Yerli ve yabancı turistin ilgisidir. İlgi odağındadır. Yukarıdaki katlarda ipek ve şal dükkanları bulunmaktadır. Evet, Bursa'ya gelirseniz Kozahan'ı ziyaret edin derim. Şöyle merdivenlerden çıkıp üst kattan da size birkaç saniye de olsa göstermek istiyorum. Evet, kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolar kısmından bakabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi üst katta da dükkanlar mevcut. Kozahan'dan herkese selamlar, herkese iyi günler. Bursa Mekan 1300.